Evet, Hacılar Kapı, düzeltiyorum, Develi Kapı 19 nolu pistin hemen yanındayız. O dik, o enfes piste doğru gidiyoruz. İsimlerini unuttum. Ekipte bugün Buğlem ve Ekrem var. Dün de güzel kar yağmış. Karşı dağlar falan da şöyle bakarsanız şöyle hiç bozulmamış, çizgi atılmamış yerlere çizgi atıp devam edeceğiz. O yüzden o güzel dakikalar işte başlıyor. Buğlem, Ekrem ve kayakta çığır açmış deli olan. Siz daha önce hiç böyle kayan birini görmüş müydünüz? Nadir görülen <laughs> bu kayakçı türü Erciyes'te endemik olarak yetişir. <laughs> Gizli aşk bu, söyleyemem. Allah Allah! Woo! Woo! Allah Allah! Allah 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 Allah! Bu nasıl sevmek? Nasıl gülmek? Nasıl sevmek? İnsan değil bu, sanki bir melek. Şimdi nereden nereye nasıl geçeceğiz? Evet, şu oradan bir yerden karşıya bir kendimizi vuralım. Evet, haydi o zaman. Kolay gelsin. Hadi Buğlem. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Ah! Bu nasıl sevmek? Ah! Ay! Ah! Ah! Nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek. Ne güzel yaratmış çiftedir beli. Gülün kayınca altında. Seni ölesim gelir. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah. Nasıl gülmek? Nasıl sevmek? Nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek.
Evet. Rüzgar var, ışıltı var ama şuralara benden önce kim çizgi attı arkadaş ya? Woo! Woohoo! İşte bu. Woo! Allah Allah! Ah! Woohoo! Türkiye'nin en özeli, en güzelinde kar çok güzel ya. Çok tatlı bir kar yağmış. Dolayısıyla Woo! Uçuyorum, uçuyorum. Uçuyorum gibi. Bir his, bir his dolup içine uçuyorum sandın mı hiç? Bir his dolup içine. İşte tam da onu yaşadım az önce. Bir his doldu içime. Uçuyorum sandım sanki kendimi. Allah Allah! Çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Bunu bir daha yapmak istiyorum. Bir daha yapmak istiyorum bugün. Gerçekten çok lezzetliydi. Hala lezzetini de çıkarabiliriz. Şuralardan, sağdan, soldan, pistin dışından giderek dostlar. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'nde Develi Kapı'dayız. Develi Teleferiği'nin hemen altında. İşte o aksiyon objektiflere böyle yansıdı. Çok keyifliydi. Çok güzeldi. Kar o kadar çok güzel olmuş ki. Var ya, adamın dibi düşer dibi. Evet, Arif acaba bağlamasının ucunu bulabildi mi? Az önce bağlamasını kaybetmişti. Ucunu ben de ip bağlayıvermiştim. Mağdurdu. Bağlamasının uç kısmı düşmüştü. Ben de hemen çantamdan, yedek malzemelerimden sıkıntısını giderivermiştim. Hoppa, hop, hop, hoppa. Ne güzel yaratmış çiftedir beli, gülünce gözlerinin, saçının her telinin, ölesim gelir, ölesim gelir. Evet. O tatlı aksiyonun daha sonuna geldik. Çok güzeldi ya. Çok, çok anlatamam size. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.